Bunu da bir dinleyelim. Bir bakalım ne diyor.
Bak çok iddialı söylüyorum. KUR-ANİ Kerim'in öyle ayetleri var ki çıksa bir hoca tefsiriyle beraber okusa ülkenin yarısı dinden çıkar.
Duydunuz mu bu saçmalığı? Kardeş, eğer sen dinden çıkmaya hazırsa veya çıkmak istiyorsan çık. Kimse seni tutmayacak, merak etme. Ve diyor, iddia ederim. Eğer bir hoca çıkarsa, KUR-ANİ Kerim'in ayetlerini açıklarsa, tefsir ederse, işte anlatırsa şey, ülkenin yarısı dinden çıkar. İşte senin gibi adamların yüzünden evet. Veya o hocalar çıkıp anlatacaklar var ya, onların yüzünden evet. Olabilir. Doğrudur. Ya. Neden? Çünkü KUR-ANİ Kerim'i bilmiyorlar. KUR-ANİ Kerim ayet niçin indi bilmiyorlar. Hangi sebepten dolayı indi bilmiyorlar. Ya çıksın. Hocalar çıksınlar, anlatsınlar. Hepsi boş. Nereden anlatıyorlar? Ya bir hadise dayanarak veya tarihten, tarih kitaplarından alarak ve ikisi de bomboş. Yani bomboş değil de ama %99'u boş. %99'u yalan. Tabii ki yani yalan değil.